Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi konumuz gülüş estetiği. E, diş hekimimiz Murat Erdoğmuş şu anda yayın konuğum. Bakalım e, gülüş estetiğiyle ilgili, gülüşle ilgili bize neler anlatacak. Günaydınlar, iyi sabahlar.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk.
Murat Bey, nasılsınız?
Çok sağ olun, ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Güzel gülüyorsunuz.
Sağ olun. Güzel gülmek bulaşıcı mıdır?
Evet, siz e, güldürmeyi seviyorsunuz insanları galiba.
Aslında konu tamamen gülmekle alakalı.
Hı hı.
Ee, gülmenin farklı tonları, farklı şekilleri, farklı durumlarıyla ilgili bugün konuşacağız.
Hı hı.
Ee, gülmek gerçekten bulaşıcı mıdır? Biraz bu konu hakkında konuşacağız.
Gülmek bulaşıcı mıdır sizce?
Yani şöyle düşünebilirsiniz. Karşınızdaki bir insan size gülerek cevap vermesiyle somurtkan bir cevap vermesi arasında kesinlikle bence öyle düşünüyorum.
Esneme gibi yani. Hı hı.
Ee, ve aynı zamanda gülmek bir özgüven işidir de aslında. Yani özgüvenle insan daha çok güler.
Güler, evet.
Ee, bu da aslında tamamen domino taşı etkisiyle insanları güzellikle etkilediğini düşünüyoruz. Ee, evet, aslında öyle.
Hem güzellik hem sağlık diyoruz o zaman. Peki gülüş estetiği nedir diye bir yandan da.
Gülüş estetiğinden önce mesela size bir fotoğraf göstereceğiz. Şimdi her gülüş aynı mıdır?
Hı hı.
Ee, her gülüş aynı mıdır?
Her gülüş aynı mıdır? Aynı efekti verir mi?
Aynı efekti verir mi? Aynı etkiyi karşınızdakine hissettirebilir misiniz? Mesela e, bu benim eski bir hastam aslında ve bize geldiğinde on dokuz yaşındaydı ve dişlerini belirli bir hastalıktan dolayı neredeyse kaybetmiş.
Hı hı.
Şimdi bu hastanın e, size bakıp gülmesiyle e, bir sonraki fotoğrafa geçebiliriz.
Evet.
Bu hastanın size bakıp gülmesi kesinlikle aynı değildir.
Doğru.
Ee, ilk hastanın sosyal yaşantısında çok ciddi özgüven problemleri de doğurur.
Doğru.
Gülüş estetiği aslında orada başlar.
İş yaşantısı, özel yaşantısı, her anlamda.
Kesinlikle. Yani karşınızda öyle birini gülerken görseniz zaten yani istemsizce insanlar oradaki o aynen.
Bir de şimdi şu hareket vardır.
Gülen insan öyle ve karşıdaki insanın neler düşündüğünü varın siz hayal edin.
Hı hı. Evet.
Ee, onun için aslında gülüş estetiği burada başlıyor. Gülüş demek aslında bir insanın dışarıya açılan bir vitrinidir.
Hı hı.
Ee, ama burada en önemli olay da zaten dişlerin iyi görünmesidir ve gülüş estetiği, diş hekimliği orada başlıyor aslında. Ee, burada birçok farklı yöntemler var. Neler yapabiliriz, nasıl yaparız, bunların hepsini konuşacağız. Ama gülüş, e, çok önemlidir insan hayatında.
Hı hı. Bence de kesinlikle çok önemli. Şimdi mesela bu, bu sizin yaptığınız bir,
Sizce gerçek dişler mi yoksa yapılmış dişler mi?
bir yani yapılmış gibi duruyor ama
Yapılmış gibi duruyor. Ee, olay o zaten.
ama çok doğal ve güzel. Hı hı.
Ee, daha sonraki sorularda bu konulara değineceğiz ama e, yapılacak bir tedavinin, diş hekimliğinde yapılacak birçok farklı tedavi yöntemi var.
Hı hı.
Ee, Olay hastanın kendi dişi gibi göstermeye çalışıyoruz her aşamada.
Evet, bu çok mühim değil mi?
Bu kesinlikle çok mühim.
İnsanın kendini daha iyi hissetmesi her anlamda.
Yani öyle bir öyle bir diş yapılmalı ki sanki hasta hep bu dişleri varmış gibi olmalı. Ben tüm hastalarıma bunu anlatıyorum.
Hı hı.
Ee, yapılacak birçok farklı tedavi yöntemi var ama ne yapılırsa yapılsın finalde bu dişlerin yapılı olduğunu yoldan geçen biri veya sosyal yaşantısındaki birinin anlamıyor olması lazım. Ee, gülüş estetiğinin aslında bence en büyük sırrı budur yani.
En büyük şeyi bu mu? Kilit. Hı hı.
Evet.
Siz de buna çok önem veriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Vermek durumundayız çünkü e,
Bazen hastanın talebine göre gülüş estetiğini şekillendirdiğiniz oluyor mu?
kesinlikle e, gülüş estetiği yapılırken dikkat ettiğimiz birçok yöntem var ama tabii ki bunun en başında hasta isteği geliyor. Şimdi çok fazla, çok beyaz isteyenler, çok uzun isteyenler, çok geniş dişler isteyenler oluyor.
Bazen çok fazla şeyler isteyebilirler.
Tabii ki biz kendi tecrübelerimize dayanarak hastaları bir yola yönlendirmek durumundayız. Ee, tabii ki e, inatçı hastalarımız oluyor.
Doğruyu.
Tabii ki yapmak zorunda kalıyoruz ama e, bu yapıp da öv- övündüğümüz işler olmuyor tabii ki ama e, eğer bir hasta gelip ben gülüşümden rahatsızım, bana neler yapabilirsiniz, nereye gidebiliriz dendiği zaman işte bu bizim açımızdan en doğru çalışma yöntemi oluyor aslında. E, bildiğiniz işi e, mevcut duruma uyarlayarak yapabiliyorsunuz. Aslında hastanın hekime güvenmesi bu konudaki en büyük diğer kilitlerden biridir.
Evet, bu, bu da mühim. Bu gerçekten çok güzel görünüyor. Çok doğal yapılmış ama çok çok doğal ve güzel görünüyor renk olarak da.
Hı hı. Ee, ilk, yani program formatından <laughs> ötürü ilk hallerini paylaşamıyoruz tabii ki ama e, hastamız memnun.
Hı hı.
Yani sonuçta e, kişiyle çalışıyorsunuz ve bizim işimizin en zor taraflarından biri kişiyle çalışıyorsunuz ve o kişinin ağzında çalışıyorsunuz.
Memnun.
Yani bu şaka değil, bu direkt insanın ağız içinde çalışıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Bunun bir de dışarıya açılan vitrin olduğunu biliyoruz. Yüzü nasıl etkilediğini biliyoruz. Onun için aslında tabii ki etkili.
Hı hı. Bütün yüzü etkiliyor sonuçta. Hı hı. Peki gülüş hattını hangi yöntemlere daha estetik gösterebiliriz?
Şimdi gülüş hat, yani gülüş hattında çalışırken birçok farklı yöntemimiz var. Burada aslında hastaları yaşlarına göre, durumlarına göre ayırmak gerekir.
Hı hı.
Mesela on altı yaşındaki biri kalkıp gelip bana ben lamine yaptırmak istiyorum dediğinde orada bir durmak lazım. Çünkü birçok farklı yöntem var. Estetik diş hekimliğinde kullanılabilen beyazlatma ve sonrasında yapılan küçük dolgular da aslında bir gülüş estetiğidir.
Doğru.
Kişinin yaşına, e, sosyolojik durumuna, ekonomik durumuna göre gülüş estetiği şekil değiştirebilir. Tabii ki bunun en iyi yöntemleri var ama uzun seneler boyunca devam edecek yöntemler var. Mesela benim kendi ön dişlerimde on altı yıl, on altı yıldır kullandığım estetik bondinglerim var. Ee, Yılda bir beyazlatma yaptırırım.
Hı hı.
Bu benim aslında gülüş estetiğimdir.
Evet.
Ama hastanın ilk durumu burada bizi hastanın ilk durumuna göre hareket etmek durumundayız. Çünkü doksan yaşında biri de gelip gülüş estetiği isteyebilir.
Doğru tabii.
Burada yaş kısıtlaması aslında yok. Kim güzel gülmek istemez ki?
Ama tabii ki kişiye özel. Herkes güzel gülmek ister.
Herkes güzel gülmek ister. Ama işte burada kişiye özgü tedaviler, kişiye özgü yaklaşımlar, çapraşık bir diş varsa önden bir tel takıp sonrasında yaptığınız bir beyazlatma da aslında bir gülüş tasarımıdır.
Yani mesela size geldiğimizde e, diyelim sıfırız şu an, hiçbir şey yapılmamış.
Evet.
Teslim olmak esasında değil mi?
As aslında öyledir. Ee, ve bu hasta kitlesi aslında bizim en çok istediğimiz hasta kitlesi. Çünkü e, mevcut mevcut durumda merdiven altı yerler diye tabir ettiğimiz yerlerde çok kötü işler yapılıyor ve maalesef diş hekimliği e, irreversible, yani geri dönüşü olmayan tedaviler içeren tedavi seçenekleri var.
Daha iyi sonuçlar alıyorsunuzdur o şekilde. Maalesef.
Şimdi bir hasta tüm dişlerini kestirip zirkonyum yaptırdıysa geçmiş olsun. O dişlere ilk ilk durumdaki yaklaşımınızı yapamazsınız. Artık o dişler kesilmiş ve artık o dişleri ağızda tutmaya yönelik tedavi planları sunmak durumundayız. Onun için aslında dediğiniz çok doğru. Hasta hiç ellenmemiş dişlerle ve güven ilişkisiyle bize geldiği zaman o zaman işte bu meslek tüm dünyada geçerli tedavi seçenekleri neyse onlar düzgün standartlarla uygulanır ve hasta memnun olur. Ee, bu tamamen kişiden kişiye göre değişir. Parmak izi gibidir. Sizin gülüşünüzle benim gülüşümün aynı olma ihtimali sıfır.
Sıfır. Herkesin ayrı.
Herkesin çünkü dudak yapısı, yanak yapısı, cilt rengi, e, inanır mısınız göz bebek rengine bile dikkat ediyoruz.
Herkesin. Çok enteresan.
Yani yüzde beyaz gösteren yerler dişler ve göz bebeğinizin beyazı. Göz bebeğinizin beyazından daha beyaz bir diş yaparsanız sanki böyle başkasının dişini almış o hastaya takmışsınız gibi duruyor.
Var ama görüyoruz çok.
İstek doğrultusunda ve popülerizm diyelim, sosyal medyanın gücü diyelim, insanlar ne olduğunu bilmeden istiyorlar.
Evet. Bence de gerçekten hoş durmuyor.
Ne olduğunu bilmeden istiyorlar ve yirmi yirmi bir yaşındaki bir insanın tüm dişlerini kron kesip dümdüz beyaz dişler yapıştır, yapıştırıyorlar. Bakın bizim başvuran on hastamızın sekizi revizyon. Yani maalesef, maalesef ki Türkiye'de son zamanlarda sağlık turizmi adı altında çok hızlı, biyolojiye uyumsuz, estetikle alakası olmayan sadece beyaz dişler yapılıyor.
Hmm, yeniden.
Ama bunların iki üç sene sonraki durumları çok feci oluyor.
Evet, farkındayım.
Çok ileri diş eti rahatsızlıkları. E, hasta zaten bir kere artık o hevesini atmış oluyor. Ben beyaz diş istiyordum ama bunu da istemiyordum.
Bu sefer çok beyazladı diyor.
E, onların revizyonları çok zor oluyor.
Değil mi?
Çünkü e, bakın vücudumuzda bir yer kesilse, bir yer kırılsa vücut kendini tamir edebiliyor. Ama dişlerimiz öyle değil. Dişlerde oluşan bir hasarı mecburuz ki biz diş hekimleri olarak dışarıdan müdahaleyle düzeltebiliyoruz.
Tabii saç gibi değil.
Saç gibi değil yani vücudun herhangi bir yeri gibi değil.
Kesiyorsunuz, uzuyor.
Kırılan, dökülen bir dişi mecburuz ki bir profesyonel bir el yardım ederek düzeltebiliyor.
Hı Evet. O yüzden e, esasında böyle sizin gibi emin ellere e, teslim olmak gerekiyor.
Bizim gibi çok tabii ki düzgün hekim arkadaşlar var ama e, işini iyi yapan, e, biyolojiye uyumlu, eğitimi iyi olan, e, mesleki geçmişi iyi olan, tecrübeleri iyi olan hekimlere güvenmek bence bu işin ilk başlangıç adımı.
Tabii muhakkak. Evet. Hı hı. Merdiven altı olmayan, biraz önce söylediğiniz. Hı hı. Çok güzel. Peki e, laminelere gelelim.
Laminelere gelelim.
Porselen lamineler kimlere yapılır?
Evet. Porselen lamineler aslında herkese yapılabilir.
Nasıl yapılır?
Ee, burada size bahsettiğim konu hastanın e, yaşı itibariyle çok genç hastalara biz kalıcı, uzun süre dayanacak restorasyonlar, bu tarz işlemleri çok önermiyoruz. Daha basit, daha minimal, daha beyazlatma, küçük estetik dolgular gibi işi yıllara ilerletebiliyoruz. Çünkü yıllar içerisinde dişlerimiz yıpranıyor. Bir gün herkes dişlerini yaptıracak, bu kesin.
Evet.
Çünkü e, bu er ya da geç olacak. Bunu biz ilerletebildiğimiz kadar ilerletiyoruz.
Eskiyor bir de değil mi?
Eskiyor çünkü size bahsettiğim olay vücudun kendini yenilemesi dişler için çalışmıyor.
Çatışmıyor.
Dişler yıllar içerisinde harap oluyor, çürüyor, kırılıyor vesaire. Şimdi e, ileriki durumlarda artık hasta belli bir yaşa gelmiş, dişler sapsarı, ne yapsak işe yaramıyor. Ee, burada farklı olarak iki farklı tedavi yöntemimiz var. Ee, dünya çapında bilinen zirkonyum ve lamineler var. Biz hiç el değmemiş hastalarda lamine yapmayı tercih ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü lamine dişin sadece önüne yapıştırılan incecik bir yaprak porselen gibi e, halk arasında tabiri var. Ama e, lamine yaparken bizim dişlere dokunmamıza da gerek yok. Yani dişi kesip küçültüp üzerine bir şey yapıştırmamıza gerek yok. Çünkü lamine zaten sadece dişlerin dış yüzeyine yapıştırılan incecik porselenler. E, buna prepless lamineler deniyor aslında.
Hı hı.
E, şimdi ben size sorayım. Dişleriniz hiç daha önce el değmemiş. E, dişlerinizin görüntüsünden memnun değilsiniz. Ama size iki tedavi yöntemi sunuyoruz. Birinde diyoruz ki dişlerinizi şu soldaki kadar keseceğiz ve zirkonyum yapacağız. Diğerinde de diyoruz ki dişlerinize hiç dokunmayacağız. Üzerine incecik bir şeyler yapıştıracağız ve bu sizi on beş yirmi sene beyaz beyaz güldürecek veya nasıl isterseniz. Ben kendim hasta olarak düşündüğüm zaman dişlerimi kestirmeyi asla düşünmezdim. Çünkü korkutucu ve ve as en önemli noktası bu.
Evet, bana da öyle şey geliyor. Biraz evet. Geri dönüşü yok bir de.
Şimdi bu kesildi ama ne kadar kesildi?
Bence.
Bu kadar kesildiyse şimdi bu dişler çok ciddi hassasiyet yapacak, ağrı yapacak, üzerine ne takarsanız takın diş eti rahatsızlıkları olacak. Çünkü böyle bir e, üretim şeklimiz yok. Yani biz böyle gelmemişiz dünyaya.
Evet. Evet.
Ama diğer yöntemde dişiniz komple duruyor ve biz önüne sadece dış tarafına gözüken yapıştırılan incecik porselenler üretiyoruz. Ee, aslında en doğru tedavi yöntemi budur.
Bir de hani o bütünleşiyor e, ve şey yapıyor, yani doğal da duruyor daha.
Tabii.
Hı hı.
Kesinlikle daha doğal duruyor. Çünkü bir kere zaten kendi dişinizin yüzde yüzü orada.
Bende de var.
Ee, biraz anlaşılıyor ama güzel yapılmış bir iş.
Aha. Evet, doğal bayağı.
Evet, güzel, temiz görünüyor, güzel bir beyaz. Çünkü hayır hayır, çok neler gördük yani bu gözler neler gördü diyebilirim açıkçası.
Şey bir beyaz değil. Evet. <laughs>
Bu güzel yapılmış bir iş. Çünkü bu bakın kişiye özgü yapılmasının zaten en önemli aşamaları bunlar.
Evet.
Mesela sizin ten renginiz açık bir ten renginiz var. Sizde beyaz diş olur. Ama bazı hastaya A bir yaparsınız, A iki yaparsınız, onda çok beyaz durabilir.
Hı hı.
Kişiye özgü yapılan aşamalardan bazıları da bunlardır aslında.
Evet, lamine konusu da bu konuda
Lamine konusu en önemli ve en etkin yöntem. Aslında bu konuda e, dişlere dokunulmadan yapılan iş en sağlıklısı oluyor ve kullanım süresi en uzun oluyor.
hem sağlıklı hem güzel.
Kesinlikle.
Kesinlikle kullanım süresi de dediğiniz gibi daha uzun.
on beş yirmi sene kullanımından bahsediyor ve ben kendi gözlerimle mesleki tecrübelerimle otuz iki sene durmuş bir lamine gördüm.
Evet.
Yeter ki e, iyi diş, iyi diş bakımı, yılda bir diş hekimi ziyareti, temizlik.
Wow. <laughs>
Tamam mı? Yani ekstra bir bakım yok. Ben lamine yaptırdım, e, şunları şunları yiyemeyecek miyim? Bunları bunları yapamayacak mıyım? E, ben bu konuda şu örneği veriyorum. Mesela ben bir mimar olsam, bina yapsam, desem ki size sakın balkonlara çıkmayın, balkonlar çökebilir. O zaman o binayı yapmamalıyım bir mimar olarak. Diş hekimliğinde de aynı. Yani dişlerimiz neden var? Dişlerimize yapacağımız bir müdahaleden sonra ben size bir liste veriyorsam eğer bunları bunları yemeyin, bunlar yasak, e, bu işi yapmayalım.
Evet.
Bence mantıklı değil yani.
Evet, avantajları diyorduk. E, laminenin avantajları tam olarak e, yani diyelim ki lamine yaptırmak isteyen bir kişi diyelim yaptırdı.
Evet.
Onun ne gibi avantajlar bekliyor?
Avantajlar bir kere e, porselenle yapılıyor lamineler ve e, porselen yıllar içerisinde renk, şekil, boyut değiştirmiyor. Yani bugün size yapılan bir lamine e, on sene, on beş sene sonra da aynı renkte, aynı görüntüde ve şekilde durabiliyor. E, durabilitesi çok fazla, e, rigid bir malzeme ve senelerce bize hizmet edebiliyor. En büyük avantajı bu aslında ama e, hastayı doğru seçip doğru planlama yapmak en doğrusu. Kalkıp on beş on altı yaşındaki birine de lamine yapmamak gerekir.
Evet.
Kendi dişimizi her zaman korumalıyız. Bu yüzde yüz.
Hı hı. Yani kişiye özel,
Kişiye özel, sağlıklı, hastaya zarar vermeyecek.
sağlıklı, doğal ve güzel görünmek.
Kesinlikle öyle.
Hı hı.
Mentalite ve mantık bu olmalı.
Murat Bey harikasınız. Çok teşekkür ediyorum bu güzel bilgiler için.
Sağ olun. Teşekkürler.
Bekliyorum tekrar sizi.
İnşallah. Sağ olun. Teşekkürler.
Hanımlar beyler, sekizde Sağlık tüm güzelliğiyle, tüm sağlığıyla devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Ben hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.